Şehit Sedat Mekan Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerimizin hazırladığı bu skeç, hepimizin irili ufaklı Filistin için bir şeyler yapabileceğini göstermesi açısından rehber olmuştur. Biliyor musunuz? Kudüs sadece bir şehir değildir. Kudüs bir semboldür, imtihandır. Kudüs kıbledir. İlk kıblemizi koruyamazsak son kıblemizin geleceğine güvenle bakamayız. Peki sizce tarih boyunca Filistin nasıldı? Bütün semavi dinlerce kutsal kabul edilen topraklar nasıl bu hale geldi? Uluslararası Şehit Mehmet Karaaslan Kız İmam Hatip öğrencilerimiz Hazreti Peygamber döneminden bugüne Filistin'in röntgenini çekecekler, onlara kulak veriyoruz.
Ben Kudüs, Mescid-i Aksa, Kubbetü's Sahra, Ağlama Duvarı, Kıyamet Kilisesi. Ben Kuds, Müslümanların ilk kıblesi, ilahi vahye şahitlik eden ilk mekan. Hazreti Muhammed'in Miraç yolculuğuna başladığı yer. Ben Kuds, Hazreti Ebu Bekir'in fetih ateşini yaktığı, Hazreti Ömer'in adaleti dağıttığı yer. Ben Kuds, mahzun gönüllerin Bilal'in ezanıyla huzur bulduğu kutsal belde.
أنا القدس، وجدت السلام مع الإسلام في العصور الأموية والعباسية والفاطمية والسلجوقية. أنا القدس التي كانت هدفا للجيش الصليبي وهي تشرق بالإسلام. لقد تلطخت أحجاري وترابي بالدماء من جديد، ولقرون تم أسري من قبل الصليبيين. أنا القدس.
Ez Selahaddîn Eyyûbî me. Dilê min dişewitî. Qudüs xemgîn bû, min nikaribû bikenim. Min çalakî kir ji 88 salên dilgirtinê re min bi Şerahedîn got raweste. Min bi quweta îmanê, bi izna Xwedê destê Richardê Dilşêr zivirî. Ez Selahaddîn Eyyûbî me. Min Qudüs tamîr kir, ji nû ve ava kir û pêş xist. Min got dînê ve ji vê rê ye. Min destûr da ku cîhû vegerin bajêr û Mesîhî îbadetê bikin. Qudsa pîroz dîsa aşitî dît.
Мен Құдс, Osmanlı дәуірінде барлық діндер мен секталар 5 ғасыр бойы бейбіт өмір сүрді менде. Osmanlı әділдігі, тыныштығы әкелді маған.
Unë jam Kudsi, perla e botës, bebja e synit të pejgamberit, qyteti i shenjtë që gjithë e duan, qyteti që është sundu dhe rrethu herë pas here prej kryqtarëve, dhe prapë se prapë, falë gjithë mundimeve osmane, qyteti i humbur.
Men Falastin. Ustimda yashirin qo'llar ko'rinmas rejalar tuzdi. Qadamba qadam, sekin sekin, sas sadosiz Falastinda bir yahudiy davlati qurilishi maslagida Teodor Herzl, Angliya, Millatlar Ligasi kabi g'anim qo'lni qo'lga berdi va muqaddas tuprog'imni huzur tark etib, unga qon va ko'z yoshi oqdi.
1947 ел. Фәләстин җирләре янә газаплануда. Фәләстин бер үзе, ялгыз көрәшүче иде. Кайгыда, хәсрәттә, рәнҗетелүдә калды. Үз язмышындагы сугышта тәре һәм ярым ай арасында.
Я, история, стала свидетелем первой кибли ислама в 1948 году, когда на мусульманской земле было официально создано еврейское государство Израиль. Сегодня было Аль-Накба для палестинцев.
Ich bin Palästina. Ich bin Palästina, Oliven- und Zitronengarten. Ich war Zeuge von Krieg, Blut, Tränen und Schmerz. Ich wurde den Muslimen gewaltsam entrissen. Die Welt ist taub, die Welt ist stumm, die Welt ist blind.
I'm Palestine. I stood up for religion, for rights, for my homeland. I became an uprising, turned into stones and rained down alone against the Israeli occupation. For them, I was just a number, but in fact, I'm a martyr.
Kerbela'yı bilirsiniz değil mi? Şimdi Filistin Kerbela. Aş yok, ekmek yok, su yok. Annenin evladına, babanın çocuğuna kavuşması mahşere kaldı Filistin'de. Ağzındaki emzikle terörist sayılıp öldürülen bebekler bizi şikayet edecek peygambere. Allah bize yeter diyerek ağlayıp teselli bulan çocukların ahı göklerde yankılanırken dünya sessiz, dünya kör, dünya sağır. Şehit olurken babasının yakasına yapışan minicik el mahşerde bizim de yakamıza yapışır mı ki? Bugün susarsak ne zaman konuşacağız ki?
Ey Müslüman kardeşim! Oku! Ey Müslüman kardeşim! Ey Müslüman kardeşim! Ey Müslüman kardeşim!
Allah'ım Gazze'de, Filistin'de, Myanmar'da, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Bosna'da zalimlere ve kafirlere karşı mücadele eden kardeşlerimize yardım et. Onları Bedir'e, Uhud'a gönderdiğin görünmez ordularınla destekle. Zalimleri kahru perişan eyle. Allah'ım kalplerimizi birleştir, gözümüzü, gönlümüzü, neslimizi bize mübarek kıl. Allah'ım bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Açığı ve gizlisi her türlü çirkinlikten uzak tut. Bizi faydalı ilim ile nasiplendir. Ey kapıları açan Allah'ım, bize kapıların en hayırlısını aç. Ey halden hale çeviren Allah'ım, halimizi en güzel hale çevir. Amin.
Evet. Hep merak ediyoruz. O çocuklar yaşasaydı bize ne derlerdi? Bize bir mesajları olur muydu? Burada toplanıp onlar için bir şeyler yaptığımızdan haberleri var mıydı acaba yavrularımızın?
Hocam, Allah-u Teala kitabında ne demiş biliyor musunuz? Bakara suresi 154. ayette Allah yolunda ölenlere ölü demeyiniz diyor. Zira onlar diridirler ancak siz bilmezsiniz.
Yaşasaydım doktor olup bombalar altında yaralanan insanlara yardımcı olmak ve acılarını dindirmek isterdim. O kadar büyük acılar çekiliyor ki hem de dünyanın gözü önünde. Dünya ise korku filmine verdiği tepkiyi vermekten aciz.
Eğer yaşasaydım ortotist, protetist olmak isterdim. Ortotist, protetist nedir bilir misiniz? Kısaca kolunu ve bacağını kaybetmiş insanlara protez kol veya bacak yapan kişidir. Filistin'de, benim topraklarımda binlerce çocuk tonlarca bombaların altında kollarını veya bacaklarını kaybediyor. Bu insanların dertlerini görmezden gelemem.
Yaşasaydım bilmem ne olurdum. Çünkü biz Filistinli çocuklar, çoğumuz büyüyemiyoruz. Hocam.
Eğer yaşasaydım, insanlığa bir sitemim olurdu. Bir dergide yapılan saldırıda 17 kişi öldü, 50 devlet başkanı yardıma koştu. Sadece 55 gündür binlerce şehidin, binlerce zalimce katledilen bebeğin, Filistin'in sesini duyan, duyuran gördünüz mü?
Eğer yaşasaydım, etrafı mübarek kılan Kudüs'ten zeytin, portakal, limonu, vatanım Gazze'ye kadar huzurun geldiğini, çocukların Mescid-i Aksa'nın avlusunda koşturduğunu görmek isterdim.
Eğer yaşasaydım, bizim haklı davamızı insanlara ulaştıran, dünyanın siz özgür insanlarına selamlar gönderirdim.
Öğrenci kardeşlerimize bir alkış daha istiyorum. Emeklerine sağlık.